Evet, İzmir çıkartması. Susurluk Köfteci Yusuf. Köfteci Yusuf'un park alanı. İzmir çıkartması yapıyoruz. Araçlarımız otoparkta kaldı. Araçlarımız otoparkta kaldı. Görmüş olduğunuz gibi mesai arkadaşlarımız uğraşıyor. Özgür Bey! <laughs> Özgür Bey, ne düşünüyorsunuz? Abi arkayı kaldırayım mı? Bekle abi. Evet, görüyorsunuz, bas. Evet, Özgür Bey'e yardım edeceğiz şimdi. Körüklerini kaldırıyoruz. Özgür Bey'in körüklerini. Evet, Özgür Bey'in körüklerini kaldırmaya aldık. Kalkıyor Özgür abi. Bekle bekle, sabret. Gaz ver de kaldırsın. Gaz ver, gaz ver. Ya. Boşta gaz ver de kaldırsın arkayı. Evet, Çakıroğlu, Çakıroğlu. Her şeyi bu araba mahvetti. Ortaya çekmiş arabasını. Bizim arabalar. Bizim arabalar canla başla uğraşıyor. Naci abi. Yürüyor mu senin araba? Körükleri. Abi üç kere imdata kalkmadı mı? Yok ya.